Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım diyelim. Hızlıca Bitcoin analiziyle başlayalım. Bitcoin'de geri çekilme devam ediyor. Bu geri çekilme devam edecek mi? Bunları hep birlikte konuşalım. Burada geri çekilmede zaten bizim için ilk işaret şuradaki yükselen trendin kırılması olmuştu arkadaşlar. Bu yükselen trendin kırılmasıyla birlikte bir geri çekilme gelebileceğini konuştuk ve bu alanda 28.800 bandının desteğinin öneminden bahsetmiştik. İlk başta aslında buranın altında kapanış gelse de arkasından toparlandı ve üzerinde kapanışlar gelmeye devam etti. Burası aslında bizim için önemli bir destek görevi gördü. Lakin buranın kaybıyla birlikte asıl düşüş hareketliliği başladı. Bu düşüş hareketliliği içerisinde özellikle dikkat etmemiz gereken bir oluşum da şu alanda yaşandı. Burada bir ayı bayrağı oluşumu gerçekleşti. Bu ayı bayrağının kırılımıyla birlikte de arkadaşlar 25.800'lere hedeflenen bir düşüş hareketliliği yaşadık. Burada aslında tam 25.800'leri de görmedik hala. Bir 300 dolarlık daha bu alanda geri çekilme beklenebilir şuradaki dip noktasından itibaren. Bu oldukça olası duran senaryo. Ve yine bu geri çekilme devam eder mi derseniz şöyle bir tabloya baktığımda bizim ana destek direnç hattı olarak değerlendirebileceğimiz yer 26.600 bandıydı. Daha da yukarıya baktığımız zaman 27.200 bandı. Yani şu aralıkta bizim güzel bir destek alanımız vardı. Biz bu destek alanlarında şu anda altında 4 saatlik kapanışlar yapıyoruz. Ortalamalar olarak da hepsinin altında devam etmemizi, bütün ortalamaların altında devam ettiğimizi varsayarsak buradaki geri çekilmelerin 25.000 dolara kadar gevşemesi mümkün duruyor arkadaşlar. Net şekilde bunu söyleyebiliriz. Yani şu anda yönümüz ne tarafa diye soracak olursanız burada hala bence aşağı yönlü devam edecek bir potansiyel var Bitcoin içerisinde. Bu geri çekilmeden sonra bu alanlarda bir yatay hareketlilik beklemek oldukça mantıklı olacak. Şöyle bir kısa vade bakalım böyle hemen ne durumdayız. Kısa vadede de burada hani ilk düzeltme sinyali nerede gelir derseniz 26.500 arkadaşlar. 26.500 üzerinde bir saatlik kapanış gelmediği sürece şu anda tablo oldukça negatif diyebiliriz net şekilde. Burayı iyi takip etmeniz lazım. 26.500 altındaki her nokta bizim için tehlike anlamına geliyor. Bu düşüşün startını verecek nokta da ne olur biliyor musun? 26.260. 26.260 altında bir gün kapanışı gelirse, yani şurada 30 dolar aşağıda bir gün kapanışı diyorum, saatlik kapanış gelirse bu düşüş hareketliliği de onaylanmış olur. 25.000 bandına doğru olan hareketliliği bekleyebiliriz. Dediğim gibi formasyon hedeflerimiz neresi? 25.800 en kötü gideceğimiz yerlerde burası duruyor. Peki biz nasıl bir yol izleyeceğiz Bitcoin tarafında? Arkadaşlar Bitcoin tarafında şu anda aslında izlenecek çok ekstra bir yol yok. Yani bizim ortalamamız oldukça geride kaldı. Bundan kaynaklı ben hala izlemeyi tercih edeceğim. Bu alanda alsat yapılacak bir dönemi geride bırakıyoruz. Özellikle yaz aylarından sonra artık tamamen hodl'a döneceğimiz bir süreç yaşanacak. Ben dediğim gibi bundan sonraki süreç içerisinde eğer geri çekilmeler gelirse bu geri çekilmeleri net alım fırsatı olarak görürüm.
Benim şu anda ekleme yapacağım yerler neresi olur derseniz de bu aşağı yönlü 24.000'in altına iğneler gelirse ki hani bu çok olası durmuyor ama gelirse bu alanlar olur. Gelmezse de dediğim gibi izlemeye devam edeceğim. Onun dışında elimdekilerden bir satış yapmayı asla düşünmüyorum. Şu anda ben tamamen hodl'a dönmüş durumdayım arkadaşlar. Net şekilde bunu söyleyebilirim. Ben önümüzdeki süre içerisinde elimdeki bitcoinleri en az buradan itibaren düşündüğümde 1,5 yıl, hatta belki daha fazla sürer mi? Yani en az 1,5 yıl elimde tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. 1,5 yıl içerisinde herhangi bir Bitcoin satışı yapmayı öngörmüyorum. Bilginiz olsun. Bu süre zarfında ne olacak derseniz altcoin rallisine de bir hareketlilik yaşanacaktır. Burada altcoin almak için birazcık belki önümüzdeki süreçte kar satışları yapıp altcoin'lere geçiş yapılabilir. Ama şu anda elimdeki altcoin'leri zaten tutuyorum. Onları tamamen yok saydık zaten, biliyorsunuz. Kardan aldığımız altcoin'leri tamamını ayırdık, duruyor. Onun dışında geri kalan miktar %60 olarak masada, %40 elimizde nakit olarak bekletiyoruz. Geriye bir alım fırsatı gelirse de bunu da değerlendireceğiz. Sizler de bu tarz bir yol haritası çizebilirsiniz. Özellikle hiç elimde yok diyorsan 25.000 bandı bence alım için güzel bir lokasyon olacaktır. 25.000 bandından alım yaptığında minimum beklediğim 150.000 dolara gitsen dahi 6 katlık bir artış yakalamış oluyorsun ki buradaki yükseliş 250 dolara kadar da devam edebilir. Hal böyle olunca sadece Bitcoin tarafındaki karlılığını 10'a kadar, 10 katına kadar çıkartabileceğin bir yükseliş yaşatabilir sana. Ki bir de buradan satıp altcoin alacaksın. Altcoin'lerde de ayrı bir kar edeceksin. Baktığın zaman aslında çok tatlı bir kar oranı yakalayabileceğin bir fiyatla duruyor Bitcoin. Ben yeni bir dip seviyesi beklemiyorum dediğim gibi. Şöyle bir günlük tabloyu açalım. Burada ne durumdayız? Günlük tabloda da daha öncesinde de bahsettiğim senaryoya baktığımızda bu alanda alçalan dip yaptık. Alçalan diple birlikte MA50'nin de kaybı yaşandı. MA50'nin kaybından sonra bizim en yakın ortalamamız da yine 25.000 bandında bulunuyor. Yani günlük tarafta da biz şu anda 25.000 bandına doğru bu geri çekilmeyi bekleyeceğiz arkadaşlar. İnternetimde mi bir sorun var acaba? Şöyle bir daha bakalım. Burada bir problem var mı? Şöyle devam edelim. Burada 25.000 bandına doğru bu geri çekilmeyi bekleyebiliriz şu an için. Bu 25.000 bandı dediğim gibi özellikle haftalık anlamda bizim için en önemli destek alanı olacak. Tabi günlükte de buradaki omuz baş omuzun kırılım seviyesi yine 25.000 dolardı. Bu hareketliliği bir retest hareketi olarak da değerlendirebilirsiniz. Şöyle baktığımız zaman burada bir yatay çizgi attığınızda sol omuz baş, sağ omuz kısmı. Burada bir yatay çizgi var 25.000 dolarda. Buraya bir retest hareketi birazcık oyalandıktan sonra asıl büyük hareketlilik beklenebilir tabii ki. Bu şekilde bir tablo söz konusu şu anda. Haftalık kapanışa doğru geliyoruz. Haftalık kapanışta nereleri takip edeceğiz derseniz, haftalık kapanışta şurada özellikle bir alçalan dip ihtimali var bizim için. Bu gerçekten aslında hacimli bir düşüş hareketi görsek sıkıntı olabilirdi bizim için. Lakin burada hem net bir dip oluşumu olmamasından kaynaklı. Bakın hem net bir dip oluşumu olmamasından kaynaklı. Sadece çizgi grafiğinde bir dip olarak görünüyor olmasından kaynaklı. Hem de geri çekilmelerin hacimsiz olmasından kaynaklı arkadaşlar ben buradaki grafiği ciddiye almayacağım. Yani şu alanda oluşan alçalan dibi görmezden geleceğim ve dediğim gibi daha hacimli kırılımlarla birlikte bir ihtimal bu alanda pozisyonlarımızda bir değişiklik yapabiliriz. Onun dışında isterseniz şöyle hızlıca küresel piyasaya da bir bakalım neler olup bitiyor. Oralarda da çünkü önemli değinmemiz gereken noktalar var. Hem bizi etkileyecek hem de kendi içerisinde değerlendirme yapanlar için. Şöyle dominans tarafına baktığımız zaman dominans tarafı bak burada kritik. Neden kritik derseniz arkadaşlar burada günlük anlamda 47 bandına doğru gevşediğini görüyoruz. Burada alçalan dipten sonra buradaki geri çekilme hızlandı. 47 bandına kadar bir geri çekilme ne anlama geliyor şu anda? Bitcoin geri çekilse de altcoin'ler birazcık daha sağlam duruyor anlamına geliyor. Bu da aslında bizim için şöyle bir seçeneği masaya sokmuş oluyor. Bu alanda eğer Bitcoin'de bir tepki gelirse yukarı yönlü, yani bu alandan bir geri dönüş görürsek Bitcoin'de 30.000 bandına doğru tekrardan bir yükseliş gelirsek altcoin'ler birazcık daha hızlı hareket edebilir anlamına geliyor. Takip edeceğiz. Burada kritik kırılım seviyesi bence 47 bandı olacaktır. Bura kırılırsa çünkü bu alanda ikili tepe yapmış olacağız. İkili tepe ile birlikte ciddi bir gevşeme hareketliliği bu alanda beklenebilir. Nereye doğru? 44-45 bandına doğru bir hareketlilik beklemek mümkün. Devam edelim. Dow Jones tarafına bakalım. Dow Jones tarafında durum ne derseniz. Dow Jones tarafında en son bir alçalan dip yapmıştık. Burası bizim için problem demiştik. Bu alçalan dipten sonra bir yükselen tepe görmemiz lazım dedik. Bu yükselen tepeyi henüz göremedik arkadaşlar. 33.750 bandının üzerinde bir gün kapanışı görmemiz gerekiyor tekrardan pozitife dönmemiz için. Dolar endeksi burada çok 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 kritik bir alanda. Özellikle bakın haftalıkta takip ettiğimiz 101.8 seviyesinin üzerinde hafta kapanışı geliyor. Bu bantlarda bir kapanış görürsek hem günlük anlamda bir kırılım görmüş olacağız. Hem de arkadaşlar haftalık anlamda bir kırılım görmüş olacağız. Bundan kaynaklı net şekilde söylüyorum, bizim bu kapanışı 102.2 altında yapmamız şart. Hatta haftalık olarak baktığımızda yine şu 101.8 bandının altında kalırsak çok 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 önemli, çok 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 kritik bir kapanış yapmış olacağız. Çünkü dediğim gibi bu alanın üzerindeki kapanışlar bizim için tekrardan bu hattın destek haline gelmesini sağlayabilir. Aynı zamanda bir yükselen tepe de yapmış olacağız. Bu istemeyeceğimiz bir tablo Eğer bu gerçekleşirse şu önümüzdeki 2-3 aylık süreçte bizi birazcık sıkıntıya sokabilir. Çünkü tekrardan burada 105 bantlarını, 105.50 bantlarını hedefleyeceğiz arkadaşlar. Ki bu da dediğim gibi Bitcoin tarafında da emtia tarafında da hisse senetleri bazında da bir geri çekilmeyi işaret ediyor. Ethereum'da şu anda gevşeme hareketliliği var. Burada Ethereum için şu anda kritik destek neresi olur derseniz ben yine 1540'lı bantlardan 1540 bandına değinirim. Burası bence alım için en uygun lokasyon olur tekrardan Ethereum için. Dolar, Euro dolar tarafında bir sıkıntı yok. Altın tarafında yine bir problem görünmüyor. Özellikle şu anda kapanışlarda, hafta kapanışında 1980 üzerinde kaldığımız sürece hiçbir problem yok. Gün kapanışında da özellikle burada 20.30 20.40 bandının, yani 2040 bandının üzerinde kapanış görürsek pozitifliğinin devam ettiğini net şekilde konuşabiliriz. Nasdaq tarafında sıkıntı yok. Doğalgaz tarafı verdiğimiz dip lokasyonlarda devam ediyor hala hareketine. Burada özellikle kırılım yapacağımız seviye 2.40 bandı olur ki eğer bu kırılım gelirse 3 bandına doğru hareketlenecektir ki zaten buradan sonrası ciddi bir yükseliş hareketliliği anlamına geliyor. Evet, şöyle hızlıca devam edecek olursak gümüş tarafında bu alanda sert bir satış yedik. Burada özellikle gümüş tarafı yine destek hatlarına geri çekildi. Burası önemli bir destek alanı. <coughs> Gümüşün bu hatta net şekilde söylüyorum tutunması gerekiyor. 24 bandı bizim için kritik bir destek seviyesi. Buranın altına baktığımız zaman da bizi karşılayacak seviyelerin 22'li bantlarda olduğunu söylemek mümkün. <coughs> Devam edelim. USDT dominansında bu anlamda kırılımlardan birini görmüştük. Şu anda 8 bandına kadar bir yükseliş bekleyebiliriz arkadaşlar. Bu da dediğim gibi birazcık daha geri çekilmeyle sonuçlanacaktır. Aslında piyasaya şöyle genel itibariyle baktığımızda çok da bizim açımızdan pozitif diyebileceğimiz bir veri yok. Genel anlamda piyasanın boğa döngüsü içerisinde olması bizim elimizdeki tek pozitif veri aslında. Yani kısa vade içerisinde birazcık daha negatif tarafta durduğumu söylemem gerekiyor şu an için. Dolar TL tarafı şu anda yukarı yönlü hareketliliğini sürdürüyor. Nereye kadar gideceği konusunda arkadaşlar hiçbir tahminde bulunamıyorum. Yani 22-23 bantları rahatlıkla görünecektir yıl içinde ama açıkçası ben seçim öncesinde 19.50'lerin üstünü asla beklemezdim ama bu seviyelerde göründü maalesef. BIST tarafına bakacak olursak BIST'te özellikle yukarı yönlü tekrardan devam ediyoruz diyeceğimiz bir noktada mıyız?
Yani şurada MA200'den aldığı destek gerçekten önemli. Bu seviyeden biz döndük diyebilir miyiz? Bunu kestirmesi güç arkadaşlar. Ama hani daha önce de söyledim, ben almak istiyorum, ben kesinlikle BIST'e yatırım yapmak istiyorum diyenler için <coughs> bu alan ilk değerlendirme alanı, çok net şekilde söylüyorum, olur. Bundan kaynaklı hani bu alanı değerlendirenler şu anda birazcık izlemede kalmaları gerekiyor. Küçük küçük değerlendirmek mantıklı olur diye düşünüyorum. Benim kaçmaz dediğim değerlendirme alanı böyle 3600-3700'lü bantlarda bulunuyor. Ve BIST yatırımı yapmak isteyenler de 4000 bandını değerlendirmesi oldukça makul seçenekler arasında. Şu anda hani ben illa BIST alacağım, ben sürekli BIST'te yatırım tutuyorum diyenler için hani böyle kademeli alımda ilk nokta olacak yerdi MA200. Oraya da nokta atışı geldik ve oradan bir tepki aldık. Şimdi yükseliş devam edecek mi? Mesele o. Bunun için en azından şu 5200'lü bantların üstünü görmem gerekiyor benim buna ikna olmam için. Ve bir de haftalıkta bakalım. Nereye gidiyor? Aynen orada da 5200 bandını gösteriyor. 5200'ün üzerine çıkmadığımız sürece ben hala geri çekilme bekleyeceğim arkadaşlar. Net şekilde söyleyeyim. Ama bu geri çekilmeler bittikten sonra buradan hızlı bir toparlanış süreci başlayacaktır. Özellikle söylüyorum, şurada mükemmel derecede bir ayı bayrağımız var ki bunun hedef noktası şurada mı çizmişiz bakayım. Aynen. Bu kırılımla birlikte hedef noktamız neresi derseniz 7500'lü bantların üzeri arkadaşlar. Bundan kaynaklı önümüzdeki süreçte çok tatlı hareketler göreceğiz biz tarafında. Lakin hani şu geri çekilme ihtimali bir bitsin. Yani 5200'lü bantların üzerine tekrardan bir kapanış görelim. Buranın üzerine çıktığımız yerde dediğim gibi yukarı yönlü trendin net şekilde döndüğünü konuşmuş olacağız. Evet, onun dışında açıklama kısmında arkadaşlar Quantfury'nin linki var. Açıklama kısmındaki linkten Quantfury'e kayıt olarak 250 dolara kadar bir ödüle sahip olabilirsiniz. Ama kriptoloji davet kodunu yazmanız lazım. Bu konuda çok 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 sorun yaşayan arkadaşımız oluyor. Genelde de davet kodunu yazmayı unutuyorlar. Davet kodu istendiğinde kriptoloji davet kodunu yazıyorsunuz. Açıklama kısmında da detayları var zaten. Yine dediğim gibi herhangi bir işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti ödemiyorsunuz arkadaşlar. Özellikle doğalgaz alırken emtia diye aratıyorsunuz ve burada NGM23 koduyla listeli doğalgaz ve yapmanız gereken şey şu: doğalgaz tarafında her 2 dolar bandına düştüğünde, bu band aralığına indiğinde arkadaşlar doğalgazda bir long pozisyon çakıyorum. Ben uzun zamandır da en kar ettiğim alan doğalgaz diyebilirim. Ciddi anlamda hani aldığım küçük küçük long pozisyonlar dahi bana çok ciddi güzel karlar getirdi. Çünkü uzun zamandır bu alanda her 2 dolar bandını yokladığında mükemmel bir fırsat veriyor.
Ve her bu alana düşüş hareketinde biz güzel karlar elde ediyoruz. Dediğim gibi şu anda da özellikle burada 2.40 bandının kırılımıyla birlikte ciddi bir hareketlenme süreci başlayacaktır. Değerlendirmek için de açıklama kısmında linkim var. Ve dediğim gibi uzun soluklu bir doğalgaz alımı gerçekleştirmek istiyorsanız da iki kaldıraçtan fazlasını kullanmayın bu 2 dolar bandında. Çünkü dediğim gibi burada belki de 1.50 altına iğneler dahi gelebilir. O zaman sizi lik etme ihtimali kalmasın. Böylelikle dediğim gibi iki kaldıraca kadar bir kaldıraç kullandığınızda herkes bir kazanırken siz iki kazanmış olacaksınız. Yani burada doğalgaz en kötü gideceği yer 4 dolar olacaktır yıl içinde. 4 dolara gittiğinde paranı 2'ye katlamış olacaksın ama iki kaldıraçtan dolayı aslında paranı ne yapmış olacaksın sen? 4'e katlamış olacaksın. Bu da bence minimum bir kazanç olarak düşündüğümüzde oldukça güzel, temiz bir kazanç. Evet, onun dışında ekleyebileceğim çok da ekstra bir şey kalmadı. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu hafta sonları. Umarım seçim herkes için hayırla sonuçlanır.